En zora basalım. Bari en zor soruda eğlendiler olsun. Basit soruda eğlenirsek bu sefer prestij olarak hani aşağı düşmeyelim. Ne dersin?
Ne istersen.
Hadi.
Keçi kurttan kurtulsa ne olur?
Keçi kurttan kurtulursa
Aslan olur.
Fakat atalarımız
böyle dememiş. Anladık.
gergedan olur.
Hadi gel.
Keçiyle gergedanın ne alakası var?
Neyse büyüğümüzdür.
Allah kabul etsin. Ne yapalım?
Bu atasözünü çıkarana da rahmet olsun.
İstişare etmekte fayda var. O basma konusu ayrı. Onu katmıyorum.
Orada biraz sanki çok da güvenme bana der gibi bir havaya girdiniz de.
Yok güven, güven, güven. Rahat sen Müge Anlı işi karıştırıyorsan ona uyma.
Ha? Ha, muhtemelen ikinci çarpıyı yiyeceğiz.
Sen ya ağzını hayır aç kardeşim. Aynen. Yaktın,
Yaptınız.
Ya.
yaktın.
Ha ben yaktım. Ha, siz cevabı biliyordunuz da ben yaktım.
Ona reji karar verir.
Yüksek vicdansızlık yapma Mehmet Bey. <laughs> Yaktın beni, yaktın, yaktın, yaktın.
Siz keyifsiz yakmış oldunuz. Neyse ikinci bendeydi, üçüncü de sizde olacak mı bakalım.
Hadi.